Didim Akbük'ten herkese merhabalar. Akbük Emlakçısından ben Merve Demir. Bugün sizlere arkamda gördüğünüz sitede iki artı bir bir daire tanıtacağız. yüz metrekare net kullanım alanı mevcuttur dairemizin. Önce şöyle bir sitemizden bahsedelim. Sitemiz beş dönüm arazi içerisinde konumlandırılmış yirmi altı tane e, daireden oluşmaktadır. Bahçe dubleks, çatı dubleks, ara kat iki artı birler gibi daire seçenekleri de burada mevcut. Biz şu anda iki artı bir bir e, ara kat bir daire göreceğiz. Şu anda ortak kullanım alanındayız. Zaten bütün sitedeki bütün binalar, şöyle gösterelim. Bütün binalar deniz görmekte. Arkamda gördüğünüz deniz manzarasını görüyor. Drone görüntüleri de ekrana getirmeye çalışacağım zaten. Şu anda bakarsanız eğer ki yaz kış faal olan bir havuzumuz var. Bu soğukta girmek isterseniz siz bilirsiniz. Bu şekilde bile girebilirsiniz. <laughs> Yani tertemiz, hiçbir sıkıntısı yok. Ee, çoğunlukla yabancıların yaşadığı bir sitedeyiz şu anda biz. Ee, gördüğünüz üzere tam olimpik diyebilir miyiz buna? Değil mi? Üç kulvarlı tam olimpik bir havuzumuz burada mevcut. Şurada hemen yine ortak kullanılan bir e, böyle oturmalı, güzel işte masalı, sandalyeli bir ortamımız var. Eviniz, sosyal bir alanımız orada mevcut. Yemeğinizi orada yiyebilirsiniz dışarıda oturmak istiyorsanız. Bu kısımda da tabii ki şu an kış olduğu için şezlonglar yok ama bu kısma şezlonglar sıralanıyor. Bakın burada duşluk bölümümüz mevcut. Burada güneşleniyorsunuz. Hemen bu kısımda da aynı zamanda şu e, havuzun dahi bile e, bu şekilde deniz görmesi, özellikle biliyorsunuz ki Akbük'te saplı ada manzarası gören her yer çok kıymetli. Bu şekilde bir alan görmesi çok güzel. Şimdi sitemizde şöyle üç tane katman var. Onu da hemen gösterelim. Bakın şöyle e, havuz suyu biraz daha yükseliyor. Hemen şu kısımdan şelale gibi orada dökülüyor. Alt kısımlarında şu şekilde mesela üstü kapalı alanlar var. Dilerseniz evinizde mangal yapmak istiyorsanız mesela bu alanları kullanabilirsiniz. Hem ortam gereğince de e, sitede diğer yaşayanları da rahatsız etmemiş oluyorsunuz. Hemen bu kısımda da mesela şurada da bir duşluğumuz mevcut. Ve e, dikkat ettiniz mi bilmiyorum ama sitemizin peyzajı gerçekten çok güzel. Çok güzel bakılıyor. Yemyeşil gerçekten her yer. Hani bu çakıl taşlarından şikayet eden mesela izleyicilerimiz böyle bir yeri kesinlikle kaçırmasın. Çünkü Akbük'te gerçekten çok az. Hemen şöyle ben e, daireye doğru yürümek istiyorum. Yürürken de size anlatmak istiyorum. Şimdi dairemizin Bir avantajı iki artı bir olup kesinlikle içinde merdiven yok. Ara kat. Ee, aynı zamanda şöyle alayım mı? Arkada kalmayayım ben şöyle yan.
üç artı bir seçeneği de vardır buradan. Detaylı bilgi de veririz.
Tabii tabii onları da söyleyeceğiz hemen şimdi. Yusuf Bey de beni uyarıyor, diyor ki bahçe dubleks olarak dört artı bir, üç artı bir, çatı dubleks, bunlardan da e, seçimlerinizi yapabilirsiniz. Yürüyelim mi? Niye de, <laughs> neden, neden duruyoruz? <laughs> Yürüyelim. <laughs> Çünkü yolumuz uzun. Yani ne anlatabilirim ben oradan buraya kadar? <laughs> Hemen şöyle ilerliyorum. Bakın güzel bir tarafı da şu. Giriş çıkışlarınız e, binanın arkasından. Yani ön kısmından değil. Ön kısmında evet e, şu bahçe kısımlarından da giriş çıkış olabiliyor ama bakın şu arkada merdivenler var. Hemen o kısma doğru yukarıya doğru çıkıyorsunuz. Ben hemen şöyle bir hem çevreye de göstermek amaçlı şöyle uzun uzun dolaşacağım. Oradan da çıkabilirdim. Evet, bu kısımlar gördüğünüz gibi peyzaj alanları yaz kış çok güzel denetleniyor. Yani metropol bir bölgede yaşıyormuşçasına. Şu anda burada e, sitede çok bir oturan yok ama kesinlikle sürekli bakılan bir yerdeyiz. Yemyeşil.
Yani Cemevi'nin, Cemevi'nin arka tarafı.
Hemen şöyle. Evet, Cemevi bölgesinin arka yamacında kalan bir kısmındayız. Burası resepsiyon bölümü, güvenlik bölümü. Herhangi bir şey olduğunda misafiriniz geldiğinde burada otomatik kapı ve elle açıp kapanabileceğiniz bir alanınız mevcut. O kadar çok rüzgar var ki konuşmamı bile engelleyebiliyor şu anda. Akbük'te bu aralar inanılmaz bir rüzgarımız var. Dairemiz hemen burası. Bu kısım. Şimdi dairemize doğru gireceğiz. Bakın şimdi ben ara kat dedim veya bu bayırı gören hemen bir kısmının istinatta kaldığını düşünebilir. Kesinlikle değil. Bakın şöyle göstereyim. Burası bizim dairemizin penceresi. Kesinlikle hiçbir oda e, alt kısımda yani zemine dahi bile değmiyor. Bu önemli. Şimdi giriş yapacağım. Köşe daire.
Işıkları falan var mı?
Açık. Ben seni içeri alayım mı? <laughs> Işıklarımız açık. Tamam. Şimdi köşe daire burası. Hemen bu kısımda e, sağ tarafımız boş. Sol tarafımızda bir daire var. Altımızda bir daire var. Üstümüzde bir daire var. Girdiğim andan itibaren uzun bir hol karşılıyor beni. Hemen bu kısımda solda bir tane odam var. Sağda bir odam var. Bu odam ebeveyn banyolu. Hemen ona bakacağız. Hemen bu kısımda da bir ortak banyomuz var. İlk odama gireyim. Şimdi ilk odamda bir tekli yatağım, iki tane çift kişilik bir yatağım, büyük bir gardırobum var. Burası sitemizin arka cephesine bakmakta. Yani doğu kısmına bakıyoruz. Deniz tarafı da batı kısmı oluyor zaten.
Hemen bu kısımda gayet geniş klimamız var. Evimiz bu arada eşyalı satışta. Kişisel eşyalarını alıp çıkacaklar. Şöyle evet, hiçbir şekilde leke yok.
Boyalarında bile bir leke yok yani.
E, hatta özellikle baktım öyle güneş vurduğunda priz kenarlarında bile parmak izi olmaz mı? Gerçekten çok temiz bir aileymiş. Hemen şu yerdeki zeminleri de gösterelim. Bakın hiçbir masrafı yok evin. Bavulunuzu alıp geleceksiniz. Tatilinize başlayacaksınız. Tekrar şöyle davet edeyim seni Yusuf Bey. Şimdi bu kısımda hani az önce dedim ya dairemizin bu kısım diye. O kısım bu bölüm. Şurayı da hemen takayım. Ee, hemen yan tarafa bakmakta, yani yol tarafına bakmakta. Yol dediğimde zaten ara yol, cadde değil bu arada. Onu da söylemem gerekir. Ee, hemen bu kısımda bir iki kişilik yatağımız var. Burada da iki kapaklı, yani iki tane sürgü kapak şeklinde bir gardırobumuz var. Daha çok eşya alır mı? Tabii ki de alır. Daha büyük bir gardırop da konulabilir. Şimdi ben buradaki ebeveyn banyoya bir bakmak istiyorum. Bakın hemen bu kısımda çok güzel bir ebeveyn banyomuz var. İki tane çekmecemiz, geniş bir lavabomuz var. Tuvalet bölümümüz ve gerçekten duşakabin aralığımız çok fazla geniş. üç metre bir buçuk metre civarında bir duşakabin aralığımız var burada. Gayet de güzel. Yani ebeveyn banyosu için bence büyük bile yani. Şimdi buradan hemen tekrar holüme çıktım. Ortak banyoma gireceğim. Ee, ortak banyomda havalandırma sistemi var. Onun sesini alabilirsiniz şu anda. Ee, hemen bu kısımda da bir tane gömme dolap yapılmış. Açalım, eşyaları da gösterelim çünkü. Bu kısımda demir dökümün bir e, termosifonu mevcut. Aynı zamanda şurada da şöyle Siemens'in çamaşır makinesi mevcut. Hepsi gerçekten yepyeni ve gerçekten tertemiz. Ee, bu kısımda da aynalı bir dolabımız, lavabomuz ve iki tane çekmecemiz bulunmakta. Zaten dairenin içerisinde bulunan mobilyalar bunlar. Yapım aşamasındaki mobilyalar. Hemen bu kısımda da yine aynı duşakabin enlemesi bir buçuğa üç metre civarında bu şekilde bölmeli bir cam yapmışlar. Yeterli zaten. E, tesisatı düzgün yapıldıktan sonra bölmeli camlar bence daha keyifli.
Sıfır evlerde böyle bir temizlik yok değil mi Merve? Yani yeni yapılan evlerde böyle bir temizlik, böyle bir düzen yok.
Yok, yok. Bir de bir de dikkat ettim mi bilmiyorum. Ben dikkat ettim. Genelde Akbük'te gezdiğimizde ya banyo kottan alıyor, dairelerin ya oralarında mermer girişleri var. Bakın eğer ki e, evet, eğer ki engelli bir kişi sizinle yaşıyorsa, herhangi birinde tekerlekli sandalye kullanıyoruz.
Evet, sıfıra sıfır.
Bakın hiçbir daire girişlerinde hiçbir sıkıntı yok. Ebeveyn banyolarında bile yok. Banyo girişleri de bakın şöyle hemen gösterelim. Aklınız kalmasın, kesinlikle girişlerinde hiçbir problem yok. Direkt giriş çıkışınızı yapabilirsiniz.
Evet, şimdi keyifli kısım. Ya inanın şuradan geldiğinizde şu manzara gerçekten çok çok güzel. Böyle salonu bir teğet geçmiş gibi olduk ama bence salona anlam katan bir yer burası. Ee, bu manzarayı görmek. Didim'e kadar şu anda manzarayı görmüş bulunuyorsunuz. Sitenin de ön bahçesine bakıyorsunuz ama bir avantajı daha var. Şimdi ben ön bahçeye baktım, havuz kısmındayım, aman gürültüsü bilmem nesi gelir derseniz değil. Kesinlikle bakın bu kısım yeşil, yani peyzaj alanı olan kısma bakıyorsunuz. Havuz o tarafta kaldı. Onun gürültüsünün de size gelmesi gerçekten çok zor bir şey. O yüzden e, gerçekten konum olarak da köşe olarak da çok iyi. Bakın bu tarafta yan tarafta daire var ama daire hiçbir şekilde bir ilişkiniz yok daireyle. Bir de şu tarafa dönelim. Bir de bu tarafa bakalım. Bakın burada zaten bir şey yok. Yani sitenin giriş kısmı zaten burası. Bakın burada da hiçbir şey yok. Yani gayet güzel ve şu balkon zaten gönülleri fethetmeye yetiyor yani. Dilerseniz bu balkonu kapatın. Dilerseniz açık kullanın. Tercih sizin. Neden? Açık da kullanabilirsiniz. Çünkü burada yeterli alan mevcut. Bakın bunlar normalde dışarının takımları, yani oranın takımları büyük ihtimalle. Burada şimdilik kıştan dolayı içeri alınmış. E, mutfak kısmında hemen e, siyahlı beyazlı tonlar kullanılmış. Siemens'in bir davlumbazı var. E, burada da Siemens'in ocağı ve Siemens'in fırını mevcut. Yine dediğim gibi şöyle bir eşyaları da göz kolaçanı edin. Çünkü eşya da gerçekten önemli. Dolapların hiçbir sıkıntısı yok. Şöyle ben aç kapı yapayım. Kesinlikle dolaplarda hiçbir problem
Böyle bir yemek, kışın da yemek masası bunu dışarı çıkarttığı zaman gayet güzel.
Tabii çok büyük. Yani dilerseniz buraya başka bir masa da koyabilirsiniz ki bu bahçe mobilyası.
Bence de var.
Yani normalde dışarıya da koyabilirsiniz, içeride de kalabilir. Tercih tamamen size ait. Şurada da hemen bir cam var. Orayı da açalım. Burası da yan cepheye bakan bir cam. Gayet güneş, güneşli havadar bir ortamımız mevcut. Hatta şu anda saati söyleyelim mi? Saat şu anda üç buçuk. Ne yapayım?
Gözlerini çıkar, çok şikayet ediyor.
Şikayet, şikayet, gözümden bile şikayetçi olmaya başladınız artık. <laughs> Yoksa beni sevmiyor musunuz? Evet. Saat şu anda üç buçuk. Bakın balkon bile şu anda güneş almıyor. Bir tek sanırım e, batışta şu taraftan doğru batacağı için çok da rahatsız edeceğini düşünmüyorum. Evin içine kadar girmez de belki balkonun yarısına kadar bir güneş alabilir, mevcuttur. Şimdi e, evet ondan da bahsedeceğim. Bakın gerçekten o kadar temiz bir dairedeyiz ki. Bütün daireler öyle ama bu sitede, bu sitede bütün daireler öyle.
Site öyle.
Hiçbir yerinde bir e, döküntü, bir herhangi bir durumda bir sıvada bir problem, boya çatlağı, kesinlikle böyle şeyler görmüyorsunuz. Bakın bembeyaz boya, tertemiz, diplerine kadar bile tertemiz yani. Gerçekten çok güzel bir sitede ve çok güzel, çok bakımlı bir dairedeyiz şu anda. Aynı zamanda söyleyeceğim. <laughs> Üçün, üçüncü hatırlatıyor.
Evet, yaz kış oturuma çok uygun bir bölgedeyiz şu anda. Sitemizde çünkü bütün mantolamaları zaten inşaat zamanından beri yapılmış bulunmakta. O yüzden kesinlikle ısı kaçağı gibi veya soğukta içer, sıcakta içerinin serin olması, soğukta içerinin sıcak olması güzel. Şu anda mesela evimizin balkon kısmı açık ama balkona çıkıyoruz. Gerçekten büyük bir soğukluk var ama içeri geldiğimizde gerçekten sıcak bir ortamımız şu an bile mevcut. Şimdi salon kısmımızda L koltuk tercih etmişler. Dilerseniz buraya bir takım sığabilir. Gerçekten alan müsait. E çünkü L koltuğumuz büyük olan L koltuklardan, öyle küçüklerden değil. Hemen bu kısımda da bir Samsung'un televizyonu var. Akıllı T V televizyon. Bu da, onu da söylemiş bulunalım. Ve burada e, Philips'in bir C D çalar mı o? Bayağıdır görmemiştim. <laughs> C D çalar olabilir. Evet. E, hemen bu kısımda da ha, şeyi de unutmayalım. Siemens'in yine burada bir buzdolabı mevcut. E, genel itibariyle beyaz eşyalar evde tam, hiçbir sıkıntısı yok. E, aynı zamanda evimizdeki eşyalar da gayet temiz. Şöyle baktığımızda koltuk kısımları veya masa kısımları da gayet temiz.
Eşya masrafı yok burada. Yani gelen kişi eşya almayacak.
Yok, yok. Evet, eşya almayacaksınız, gayet güzel.
Bir de beğenmedim de demez Merve. Değil mi?
Tabii.
Çok.
Tabii. Yani tabii ki eşyalar kişilerin kendi düşünceleri, kendi zevkleri. E, ama bakıldığında bunlar sağlam ve gayet kullanılabilir, rahat ürünler olduğu için bence gayet güzel. Ha belki L koltuk tercih etmeyen buraya bir koltuk takımı alabilir. Dediğim gibi tercih meselesi, yani şu koltuk bile gerçekten çok güzel.
Şu anda bunu beş yüz bin liraya bulamazsın, değil mi?
Ve klimamız da mevcut.
Şu eşyaları beş yüz bin.
Tabii tabii şuradaki eşyalar bizim kalemimizce beş yüz bin lira civarında şu anda. Ee, şimdi komple içeriği bir gezdik. Tekrardan bir dışarı çıkalım. Detaylarını konuşalım. Sonra vedalaşalım. Dairemizin içerisini gezdik. Siteyi de size detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Ee, aynı zamanda Akbük'ün konum gereğince nerede olduğunu da anlatmaya çalıştık. Zaten drone görüntülerinde de sizlere ekranlara getirmiş bulunduk. Şimdi gelelim e, evimizin fiyatı. Şu anki güncel fiyatı yüz kırk bin euro. Şu anda buranın güncel fiyatı. Yani euro değişebilir. Tabii ki onun hesaplamasını beraber yaparız. Ama şu anki güncel fiyatı yüz kırk bin euro. Emsallerine bakarsanız hemen bir çarpım yapalım. Ee, işte bu yeni yapılan bölgede mesela Yamaç mevkiinde yüz metrekare bir daire orada üç artı bir şeklinde yapılıyor. Genel itibariyle beş buçuk civarlarında oluyor. iki artı bir ebeveyn banyolu bu şekilde e, bir dairenin ve oturmuş bir site. Genel itibariyle yabancıların oturduğu bir sitedeyiz şu anda. Böyle bir mevkide hem manzara görüp bu kadar da sitenin güzel olması, dairenin sorunsuz ve temiz olması da içine işine girince biz bu fiyata güzel bir fiyat diyoruz. Alıcısına da şimdiden hayırlı olsun diyoruz. Eğer ki bu dairenin sahibi siz olmak istiyorsanız ekranın köşesine bıraktığım telefon numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz. Instagram sayfamız olan Akbük Emlakçı sayfamızı takip etmeyi, YouTube hesabımızı takip etmeyi, videomuzu beğenmeyi, aklınıza takılan bir şey varsa yorum kısmına yazmayı da lütfen unutmayın. Kısa bir süreliğine hoşça kalın, sağlıcakla kalın, görüşürüz.